Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yirmi altı Haziran Cuma günü akşam dokuz buçuk saatlerindeyiz. Dolar analizi videomuza başlıyoruz. Öncelikle dün ne demiştik? Her zaman olduğu gibi hatırlıyoruz. Dolar böyle gitmez diye anlatmıştık. Neden de e, çok e, inanılmaz bir sıkışma var. Bugünkü attığım başlıkta zaten onu anlatıyor. E, dolarda uzun zamandır bir sıkışma var. Bu sıkışmanın e, böyle gitmeyeceğini e, dünkü videoda anlatmıştık. Aslında e, biraz onun devamı olacak şekilde şimdi biraz daha e, güncel durumu tartışacağız. Şimdi günlük duruma hemen geçelim. Günlük duruma baktığımızda bakın gördüğünüz gibi hiçbir hareket yok gibi açılışta e, yaptığımız fiyat kapanışta kapanmak üzere e, üç saat sonra kapanış olacak ve neredeyse nerede açtıysak orada kapat, kapatmışız. Sanki bir ölü toprağı var üstünde doların. E, hiçbir yere hareket edemiyor. Ne aşağı gidebiliyor ne yukarı gidebiliyor. Belli sınırları var. Sınırlar neler? Onu hemen çizelim. Bakın şu dün e, faiz kararı vardı. Ondan dolayı dolar şurada aslında birçok e, sert düşüş yaşadı. seksen ikilere kadar düşmüştü. Orayı saymıyorum arkadaşlar. Bakın şurayı saymazsak siliyorum tekrardan. Aşağıdan gelen bir tane trend çiziyorum. Bakın şöyle. Hatta şuradan da tutabilirim bunu. Ee, çok önemli değil. Şuralara kadar tutuyor net bir şekilde. Sonra üstten de bunu şu şekilde oturtturduğuma, oturtturduğumda gördüğünüz gibi e, şu nokta hariç, yani şurayı da bahsediyorum. Şu nokta hariç, şu bacak hariç zaten bunlar ani e, pikler olduğu için aşağı doğru yapta, yapan piklerde pik değil aslında da diplerden bahsediyoruz. Pik tepe demek. E, buradaki ani şey faiz kararından dolayı olmuştu ve gördüğünüz gibi şöyle biraz uzaklaşalım. E, biraz daha uzaklaşayım. Fırçamı kapatayım. Biraz da büyüteyim. Gördüğünüz gibi şu kıç kısmını da birleştirirsek hatta gördüğünüz gibi bir bayrak formasyonu oluşuyor şu an. E, dar bir alanda, hatta alt tarafı da e, şu şekilde bayrağı oluşturuyor. Normalde biliyorsunuz bayrak e, direkt formasyonu, yani direkt bayrak, bayrak direkt ne, ne dersiniz bunu deyin. E, bunların yukarı doğru kırılmasıyla beraber e, en az bayrak kadar ve sonra direkt kadar yukarı gitme potansiyelleri vardır. Ama her zaman söylediğim gibi formasyonları mutlaka yapın. E, kafanızda mutlaka e, canlandırın formasyonları, alternatifleri oluşturun. Bir tane formasyon yoktur. E, birden fazla şeyler çizebilirsiniz. Örneğin e, şurada şöyle bir çanak da çizebilirsiniz. Bu bunun kulbudur deyip e, bu kulp yukarı kırıldığı zaman şu çanağı da yukarı katlarım diye de söyleyebilirsiniz. Bu herkesin e, Twitter'a girin bir sürü Bununla ilgili formasyonlar, grafikler göreceksiniz. Boğulacaksınız hatta. Ee, sonra beş yüz tane formasyon çiziyor arkadaş. Ondan sonra tutunca <laughs> ben çizmiştim bunu diyor. Ee, her zaman olmaz arkadaşlar. Ee, formasyonlardan ben size beş yüz tane üretirim burada. Ee, önemli olan her zaman dediğim gibi benim felsefem, e, trendin hangi yönde olduğu önemli değil. Doğru yönde önemli olmak bizim hedefimiz. Ee, yukarı gidiyorsa yukarı, aşağı gidiyorsa aşağı, aşağı giderken yukarı döndüyse de yukarı döneceğiz. Yukarı giderken aşağı döndüyse de aşağı döneceğiz. Her zaman trendi takip edeceğiz. Çünkü tuzak içinde tuzak var piyasada. Piyasaya yatırımcısında e, yani bu piyasayı düzenleyenler, piyasa yapıcısı adamlar, bunlarda çok büyük paralar var. E, sizin üç beş kuruşunuzla piyasayı hareket ettiremezsiniz. Onların büyük paralarıyla piyasaları istedikleri zaman terse çevirirler. E, işlerine gelmediği zaman piyasaları terse çevirme algısı yaratırlar. Sizin mallarınızı toplarlar veya sattırırlar. Ondan sonra istedikleri yöne çevirirler. O yüzden e, uyanık olacaksınız. Trendleri takip edeceksiniz. E, trend yönüne aşık olmayacaksınız. Borsa çıkıyor diye veya dolar çıkıyor diye e, hep çıkacak zannetmeyin. Dolar düşüyor diye hep düşecek zannetmeyin. Borsa düşüyor diye hep düşecek zannetmeyin. E, önemli olan trendtir arkadaşlar. Bunları size ufak ufak e, eğitim niteliğinde, do, do niteliğinde paylaşmak istiyorum. Eğitim e, analizlerimiz ayrıca olacak, bir setimiz ayrıca olacak ama şu an onun için ona fazla zaman ayıramıyorum. İnşallah yeniden başlayacağız. Şimdi lafı uzatmadan e, arkadaşlar dediğimiz gibi şuradaki, şu arkadaki e, direği sileyim. Şöyle biraz daha yaklaşalım. Gördüğünüz gibi burada bir tane üçgen bayrağı oluşuyor. Yani bayrak türleri, e, şimdi bu, bu dersin konusu değil ama eğitim setimizde anlatıyoruz ama e, illa bayrak e, bu şekilde üçgen olmak zorunda değil. Şu şekilde kanal şeklinde olabilir. Yukarı kanal şeklinde olabilir. E, böyle veya şu şekilde şu an oluşan üçgen şeklinde de bayraklar oluşabilir. Bunları şöyle bir hatırlatalım diye söyledik. Bilenler vardır zaten aranızda. Onlar için zaten anlatmadım. Şimdi bu bayrak formasyonun bir yerde kırılması gerekiyor. Ya aşağı ya yukarı. Yukarı kırılırsa zaten hedef olarak şunu söylememiz lazım diye ben düşünüyorum. Ee, şuradan başlattığımızda bu bayrağın yüksekliği kabaca bu kadarsa, eğer kırılma şu noktada olursa, kırılma yukarı doğru çıktığında altı doksan bir seviyesinin söz konusu olabileceğini, eğer aşağı doğru kırılma olursa onu da aşağı doğru kopyalayalım. Kırılmanın olduğu noktayı da şuraya varsayarsak ya da burası olsun. Burada durumda da altı seksenlerin söz konusu olabileceğini, bunu da biraz daha kaydıralım. Onu aynı şekilde olsun diye. Bakın burada da altı doksan bir çok bir şey değişmedi. Dolayısıyla yukarı doğru kırılırsa altı doksan hedefi olabilir. Aşağı kırılırsa altı seksen hedefi olabilir. Peki ne zaman kırılır diye e, sorarsanız Tahminimce arkadaşlar, bu tamamen tahmin biraz da aslında. Teknik analizle e, beraber oluşturduğum biraz hissiyat diyelim. Şu kanalın daraldığı nokta ve üst kanal daralttığı noktaların birleşimi iki Temmuz'dan geçiyor. Dolayısıyla iki Temmuz'a kadar bu grafiğin şu dalgalanmanın, e, ufak dalgalanmaların bir yerlerde e, yön bulması gerekiyor ve yukarı veya aşağı doğru kırılması gerekiyor. Şu an için hangi yön derseniz hiçbir yön arkadaşlar herhangi bir belirti göstermiyor. Sadece şunu söyleyeceğim size. Bakın üstteki, dün de anlatmıştım. Üstteki gölgeler, fitiller, e, ne derseniz buna çıkıntılar, e, çizgiler, çizgiler daha kısa. Eğer alttaki çizgilere bakarsanız alttaki çizgiler daha uzun. Bu şu anlama geliyor. Bugün altında da bir arkadaş sormuştu. E, dün de anlatmıştık eğer izlediyseler. E, daha iyi anlarlar diye düşünüyorum. Bakın buradaki e, gölgelerin boyu bu kadarken üstteki gölgelerin boyu bu kadar. Demek ki aşağıda düşüşlerde çok sert bir alış oluyor. Yani aşağıda ucuz buluyorlar. Dolayısıyla yönün bir miktar daha yukarı olduğunu size söyleyebilirim. E, formasyon fiyat grafiği açısından. İndikatörlere ayrıca bakarız ama şu grafiği gördüğümde ben yukarı doğru hafif bir eğimin olduğunu görüyorum. Bakalım bir iki Temmuz diyelim buna biz. bir iki Temmuz'da yazıyorum ben buraya. bir iki Temmuz'da yine tarih veriyoruz. Tamamen e, tahmin. bir iki Temmuz'da bir kırılma olacak mı olmayacak mı? Onu yani haftaya pazartesi e, pardon haftaya çarşamba veya perşembe günü bakalım dolarda bu kırılma sona erecek mi diye tartışacağız. Eğer yön belli olursa da zaten sizlerle e, çarşamba, perşembe günü hatta salı günü zaten her gün birlikte olmaya çalışıyoruz zaman oldukça. Bunları sizlerle paylaşacağız. Durum bundan ibaret fiyat grafiğinde. Bugün de gördüğünüz gibi bir doji daha var. E, açılan, açılan yerden tekrar kapanış olacak gibi. Dolayısıyla hiçbir e, gösterge göstermiyor bize. Şu şekilde bir tane daha şey anlatayım size. E, bir iki Temmuz'dan önce biraz daha yakın zamanda kırılabilir mi diye bir şey daha baktım ben videoya e, açmadan önce. Şu şekilde daralttığımda e, biz dikkat ettiyseniz hep turuncu ortalamaya tutunduk. Şu dünkü e, ani hareketi saymazsak hep turuncu ortalamaya tutunmaya çalıştık. Bak, bakın arkadaşlar onun hiç altına gelmedik. Bugün çok az altına geldik. Yarın için bu turuncu ortalama, e, pardon yarın değil pazartesi günü için bu turuncu ortalama altı seksen dört seksenden geçecektir diye tahmin ediyorum. E, dolayısıyla e, bu turuncu orta, ortalamanın yukarı yükselmesi lazım. E, bu manada ben otuz Haziran tarihi, yani pazartesi herhalde, salı günüymüş arkadaşlar. Salı günü e, de bir kırılma yaşanabileceğini düşünüyorum. O yüzden otuz Haziran ve iki Temmuz tarihlerine dikkat edin diye sizlere buradan uyarı yapıyorum. Fiyat grafiğine incelediğimde ben bunları görüyorum. Bir de indikatörleri inceleyelim arkadaşlar. İndikatörlere baktığımızda ne görüyoruz? İndikatörü ince, incelediğimde e, dün olduğu gibi bir kararsız durum var. İlk olarak R S I tarafını açalım. R S I tarafını açtığımda bakın burada da zaten e, doların mala bağladığı burada da belli oluyor. Şöyle bir yükseliş yaşamış ve burada e, ölü balık gibi hareket ediyor. Dolayısıyla hiçbir hareket gözükmüyor R S I tarafında. E, diğer göstergelere baktığımızda e, uzun vadeli Sto R S I gördüğünüz gibi yukarı çıkmış. Burada takılı kalmış. Yani bunun normalde şu şekilde zigzaglar yapması lazım. Biliyorsunuz bu hareketleri. Şurada çok fazla şey olmuş, e, takılı kalmış. Normalde bu şekilde sert düşüşler, inişler yaşaması lazım ama burada takıldı kaldı. Dolayısıyla bir baskının veya e, hacimsizliğin, verginin getirdiği, takas, makasların getirdiği bir durum da olabilir. Bilemiyoruz. E, onlar zaten temel analizin konusu. Biz teknik analiz yapıyoruz. Şimdi bir de M A C D'ye bakalım. M A C D ise e, sat sinyali oluşturmuş gibi gözüküyor e, daha önceki günlerden ama e, fiyat tarafında bir düşüş göremiyoruz ve şurada da gördüğünüz gibi yatay bir hareket var. Şu şekilde düşüş şurada bitmiş, yani bir, iki, üç, dört, beş gündür M A C D'nin e, aradaki farkı sabit. O yüzden orada da hiçbir şey göstermiyor bize. Yani e, fiyat grafiği bize sadece alttan alımların biraz daha güçlü olduğunu gösteriyor. Yukarı doğru kırılımlar için veya e, aşağı doğru dönüşler için de otuz e, Haziran ve iki Temmuz tarihlerinin önemini bize anlatıyor. Bir de beş saatliğe bakalım. beş saatlik zaten e, o da bize bir şey vermeyecektir ama çok kısa vade için bize bir acaba fikir verir mi? Şöyle bir baktığımda R S I gördüğünüz gibi yatayda hiçbir hareket yok. E, Sto R S I'lar e, hafif yukarı doğru gidiyor. M A C D'ye baktığımda çok yatay, hiçbir şey göstermiyor bana. Fiyat grafiğine baktığımda ise orada altı seksen beş e, üzerinde kaldıkça beş saatlikte hafif yukarı bir hareketin olabileceği, o da altı seksen altılara doğru olabileceğini anlatıyor. Dolayısıyla çok anlamlı bir durum yok. Tekrardan e, özetleyelim. Bizim için altı seksen dört buçuk üzerinde günlükte, e, onu söylemedik arkadaşlar. altı seksen dört e, buçuk üstünde kaldıkça, altı seksen dört buçuk üstünde kaldıkça e, altı yetmiş altıdan hatırlarsınız al sinyalimiz gelmişti ve halen devam ediyor şu yükseliş trendi. Bunun devam edeceğini söyleriz ve e, otuz Haziran tarihi ve iki üç Temmuz dememize gerek yok, şu an uzak gibi. iki Temmuz tarihi önemli tarihler. Bu tarihleri takip etmenizde fayda var diye düşünüyorum. Bakalım o günlerde bir aşağı veya yukarı yönlü kırılma olacak mı? Çok hafif e, ihtimal yukarı doğruymuş gibi hareket gözüküyor. Yukarıdan e, seksen altı baskı yapıyor. Aşağıdan da alımlar geliyor. Şu şekilde bir üçgen oluşuyor. Eğer yukarı doğru kırılırsak bu üçgenin yüksekliği kadar teoride yukarı gitme ihtimalimiz var. O durumda altı doksan e, bize direnç olacaktır, hedef olacaktır aynı zamanda da. Aşağılarda da altı seksenler gözüküyor. Şu an için e, hangi yön olacağı konusunda dediğimiz gibi çok net bilgi yok. iki Temmuz otuz Haziran tarihlerini takip etmenizi öneririm. Tekrar görüşmek üzere. İyi akşamlar.